Siz bir dosyaya mercek tutup her gün bunu konuşursanız, ha Osman Kavala suçsuzsa ben de ya Osman Osman Kavala'yı ben hayatımda görmedim. Ben bu olaylardan önce Osman Kavala'nın ismini duymuş değilim. Orada burada ha, sonrasında araştırdığımız zaman evet görmemiz gereken bir isimmiş. Şu olayda varmış, bu olayda varmış diye evet şahitlik ettik ama sonuç itibariyle ben daha evvelden tanımıyorum. Dolayısıyla düşmanlık etmemi gerektirmiyor benim Osman Kavala'ya. Ha ben bazı marketlerin gezi isyanı sırasında oraya o gençleri teşvik etmek için e işte yiyecek mi yiyecek, suydu, şuydu, buydu servisinin yapıldığını, paralarının belli şirketler tarafından ödendiğini, artı Divan Oteli'nin, tekrar tekrar söylüyorum, bugün Akit Gazetesi'nde Koç'un açıklaması var. O açıklamayı birebir satır satır okudum. Yine yanlış söylüyorlar. Bizim hiçbir desteğimiz yok, olmadı diyorlar. Çarpıtılmış fotoğraflarla bize suçlama yapıldı diyorlar. Ben onların cevap hakkına saygılı olduğum için onu koydum ama bakın buradan ekrandan şimdi yeri geldiği için söylüyorum. Divan Oteli diye yazsınlar sosyal medya alanına, Twitter'a yazsınlar, Facebook'a yazsınlar. Divan Oteli'nin içindeki fotoğrafları görecekler, videoları görecekler. Bulamayanlar benden istesinler, ben kendilerine göndereyim. Gayet güzel lobide oturuyorlar. Gayet güzel gündüz eyleme katılıyorlar. Akşam gelip geceliğinde telefonların şarjını orada yapıyorlar. Ve bunu bana şimdi bugün Koç Holding diyor ki hayır biz hiçbir şekilde hiçbir destek vermedik. Ha bunu neyin üzerinden söylüyor? İhracatta rekor kırılmış. Koç'un dört şirketi de en yüksek ihracat yapan firmalar arasına gelmiş, girmiş. Tebrik edelim. Ama kimin sayesinde oldu bu? Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı önderliğinde oldu. Ya Cumhurbaşkanlığına da bir teşekkür edin dediğimiz noktada bize vay efendim işte biz bu kadar ülkeye hizmet etmişiz vesaire diye karşımıza çıkıyorlar. Ben şimdi şunu söylüyorum. Osman Kavala'sı da bu işin içinde büyük ihtimalle vardır. Şu firma, şu şirket, bu şirket de vardır. He, yokuz diyorlarsa oradaki o marketler zincirinin nasıl gelip de orada sular dağıttığını, kimin parasıyla dağıtıldığını, Koç Üniversitesi'nin nasıl olup da, evet bu şimdi otelin lobisi. Eğer yok diyorsa Ali Koç mu, Koç Holding mi, yanlış kardeşim diyorsa ben özür dilemeye hazırım. Ben Serpil isimli o medya Twitter hesabının Kullanıcısı ben değilim. Diyor ki o günlerde, o canlı günlerde dört Haziran, yirmi yedi Mayıs iki bin on üçte Gezi isyanı küçük küçük başlamış. yirmi dokuz Mayıs'ta yanılmıyorsam veya otuz Mayıs'ta çadırlar o FETÖ'cü polisler tarafından yakılmış.
Gezinin ilk başlangıcı Mayıs ayının son haftası.
Tabii yirmi yedi Mayıs, yani yirmi yedi Mayıs darbesiyle de e, yıl dönümünde yapılan ama küçük bir olay olarak yirmi dokuz veya otuz Mayıs'ta da çadırların yakılmasıyla iyice alevlenen e, dört Haziran tarihli bir tweet bu.
Ne kadar da benim.
Dolayısıyla burada kimse gerçeklerin üzerini örteceğini zannetmesin. Osman Kavala da suçsuzsa, söylüyorum, bizim bir şahsi bir düşmanlığımız vesaire yok. Koç'a da bizim şahsi bir düşmanlığımız yok. Divan Oteli'ni açmazdı. Hemen karşısında bir başka otel var. O oteli niye konuşmuyoruz? O otelin sahibi benim babamın oğlu mu ki onu dillendirmiyoruz da? Yani Gezi Parkı'na çok daha yakın bir otel daha var orada. Onun lobisi kullanılmıyor. Ve geziciler diyor ki Ali Koç adamdır. Ali Koç eğer gezicileri Divan Oteli'ne almayan birisi olursa benim çalışanlarım arasında ben onun gereğini yaparım diye açıklaması var diyorlar. Ali Koç evet hakkını yemeyelim. Sonrasında dedi ki benim öyle bir açıklamam yok dedi. Sonrasında ama e ben de bu fotoğrafları gösterdiğim zaman Ali Koç'un bir açıklama yapması lazım. Demesi lazım ki ki hakkaniyet gereği şunu da belirteyim. İspark'ın görevlileriyle konuştum ben. İspark işgal edilmişti o tarihte. Dediler ki ya biz bir şey yapamadık ki. Yüzlerce insan geldi. Emniyetten yardım istedik. O tarihte FETÖ'cüler daha hala görev başında. Biz emniyetten, karakoldan yardım istedik. Siz başınızın çaresine bakın dediler. Biz burada üç kişiyiz ya dedi. Üç kişiyle ben yüz kişiye nasıl karşı durabilirim? Geldiler. Bütün parkı işgal ettiler. Heh, diyorsa ki Ali Koç benzerini bizim otelimize de yaptılar diyorsa e, bu açıklamayı yapması bir zorunluluktur. Dolayısıyla bu çerçevede Osman Kavala Gezi isyanında var mıdır yok mudur? Yargılama sonrasında ortaya çıkar. Bu noktada da suçları varsa istinaf inceleyecek, Yargıtay inceleyecek. İlk defa Türkiye'de bir davada bir kişi tutuklu yargılanıyor değil. Binlerce insan var tutuklu yargılanan. Ha, bu noktada Amerikan Büyükelçiliği çıkıp da Almanya'yı, Fransa'yı peşine takıp bir açıklama yapıyorsa e, acaba on beş Temmuz hain darbe girişiminden bir hafta sonra gelen Biden Türkiye'ye ya biz bunu tam idrak edemedik. Mecliste bomba atılan yeri gezerken söylüyor bunu Biden. O tarihte başkan yardım, başkan yardımcısı da evet başkan yardımcısıydı. Henüz daha Trump seçilmemişti. Ve söylediği şey Şu, ya biz duyduk bu darbe girişimini ama biz bir bilgisayar oyunu gibi bir şey zannettik. Böyle, evet Biden, Trump'tan önceki dönemde başkan yardımcısıydı.
Biden bunu, evet.
Trump iki bin on altıda yanılmıyorsam Kasım'da, Aralık'ta seçildi. Dolayısıyla bunu söyleyen bir Biden'la karşı karşıyayız. E bu çerçevede biz bunların neyine inanacağız? on beş Temmuz hain darbe girişimine bile. E şimdi şunu da söyleyelim. Bizim birlikte çalıştığımız arkadaşlar demedi mi NATO'daki insanlar? Bu generallere, şu an cezaevinde olan hain darbeci generallere destek çıkıp biz bunlarla birlikte çalışıyorduk, hayret ettik. Niye bunlar cezaevine konuldular diye darbeden sonra dahi açıklama yaptılar. Daha ötesini söyleyeyim. Kaçan, darbeden sonra başarısız oldukları için kaçan subayları Yunanistan iade etmedi. Şu an Almanya'da kaç tane hain darbeci var sayısını bilmiyoruz. Yargı mensuplarının büyük çoğunluğu Almanya'da olduğu belirtiliyor.
Elebaşı Amerika'da.
Amerika'da o tarihlerde hatırlayın. Ne dediler? Ya iadesini istediniz. iki bin on dörtten bahsediyorum. İadesini istediniz ama bu boyacı küpü değil, inceleyeceğiz. Bir çuval dolusu evrak yollamışsınız. Bir bakalım. üç ay geçti, beş ay geçti, bir sene geçti, iki sene geçti. üç sene geçti, adam bir de darbe yaptı. Darbeden sonra bir daha istendi. Yine boyacı küpü değil bu dediler. Başkan değişiyor Amerika'da. Biri gidiyor, Trump geliyor. Trump gidiyor, Biden geliyor. Hala o adam orada. Hala pense. Ya bu adam Amerikan vatandaşı mı? Değil. Nasıl oturuyor orada? Nasıl kalabiliyor? Bunların hiçbirinin izahı olmadığına göre bunlar açıklanmaya muhtaç konular. Osman Kavala'nın avukatları çıkarlar, derler ki bizim bu olaylarla hiçbir bağlantımız yok. Amerika çakallık yapıyorsa gidin Amerika'dan hesabını sorun derler. He biz de deriz ki ya gerçekten Osman Kavala'nın bu bağlantılarını ispat edilememiştir. Dolayısıyla ceza verilemez denilir. E biz de saygı gösteririz. Ama AİHM kalkıp da daha dün başörtü yasağı hukuka uygundur diyen AİHM, Refah Partisi'nin kapatılması hukuka uygundur diyen AİHM, Osman Kavala davasında hemen alelacele, ki böyle bir ikinci örnek de yani gösteremezler. Biraz da abartmış olayım. Belki kenarda köşede bir tane dava çıkartabilirler. Tutukluluk aşamasında bakmaz AİHM. AİHM şuna bakar. Kesinleşmiş bir mahkumiyet kararı bitmiştir. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yolu olduğu dönemler için Anayasa Mahkemesi'ne gitmiş olman lazım. Oradan da bir netice çıktıktan sonra bana geleceksin der. Ama bu dosyada daha ne Anayasa Mahkemesi ne şuyu ne buyu olmadan AİHM bir karar verdi.
Peki.